En süper haber nokta com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
En süper haber nokta com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Muhammed Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yanmışsın biraz.
Evet.
Van havasını solmuşsun.
Van havası biraz iyi geldi bana.
Bir söylemek istediğin bir şey varsa Van'la ilgili tabii ki. Oradan yeni geliyorsun.
Öncelikle e, tüm hemşehrilerime buradan sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Ondan önce tüm orada beni ağırlayan akrabalarıma çok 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 teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Peki. Şu anda ekranların başında bizi izleyenler için ne söyleyeceksin?
Bizi izleyen herkese de tekrar merhaba diyorum. Ama sadece bu haftalık. Bugünden sonra bu programın sonunda Allah'ın izniyle herkese bir veda edeceğiz.
Aslında bir haftanın daha var. Ayın on birinde teslim olacak, askere gidecek, Ankara'ya gidiyor. Muhammed benim oğlumdur aslında. Herkes amcam oğlu biliyor ama benim oğlumdur tabii ki. Seyhan kardeşime deyince öyle mi dedi? <laughs> Mikrofon alabilirsin Seyhan kardeşim. Evet. Ee, oğlum deyince.
Maşallah Muhammed'in sesi o kadar güzel ki babasına çekmiş ne de olsa, değil mi?
Teşekkürler.
Kocaman alkış
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
gelsin. <laughs> Maşallah var. Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Evet. Geç geç ablanın yanında otur, böyle yakın otur. Evet. Biz buna da alkış almıştık değil mi? Buna da alkış almıştık. Şimdi biliyorsunuz ben de bugün konuklar bir de sürprizler fazladır fazladır ama ben bundan iki üç gün önce internette iki tane Muşlu kardeşimi gördüm. E, felaket. Şimdi aranızda da olabilirler, stüdyoda olabilirler. Ben her hafta böyle sürprizlerle, iki hafta önce mesela iki tane bayan almıştım buraya, genç kardeşim. Bir halay çekmişlerdi ama çok değişik. Bütün insanlar sokakta sordular nasıl bir halaydı. Bugün de bir sürprizim var. Ee, biraz sonra böyle e, çünkü saat on bir olmadan önce onları alacağım ki o, biliyorsunuz okula gidiyorlar yarın için. E, onları alacağım. Felaket böyle ikiz değiller ama e, acayip acayip sürpriz olsun sizin için. Biraz sonra onları alacağım ama e, biliyorsunuz tekrar bir konum daha var. E, birazdan geliyor çünkü başka bir televizyonda bir on dakika kadar e, o çobanlık yaptığı için şu anda e, çoban, ço, çobanlık yapıyor. Çoban Ali biraz sonra bizimle beraber olacak. Ona da bir alkış gelsin. Biraz sonra biraz berber olacak. Bu arada ben e, bir türkü okuyayım mı okumayayım mı? Okuyayım değil mi? Peki.
Türkümüzü okumadan önce ben yine bunu hatırlatmak istiyorum. Bizim programımız bir iç yapımıdır. Ee, yani işte hani bütün iş adamlarına saygım sonsuzdur ama işte A B'nin kartı falan inşaat öyle katkılarıyla değildir. Sevgili Ekrem İncel'in katkılarıyla bizim programımız yürüyor. Biliyorsunuz bazı programlarımız yaz sezonuna, yani final değil de sezona girdiler. Ama bizim programımız devam edecek Allah'ın izniyle. O da sizlerin ekranları başında bizi izleyenin sayesinde böyle devam edip gidecek inşallah. Ben bu konuyla ilgili de sevgili Ekrem İncel'e hürmetlerimi sunmak istiyorum. Onun çok sevdiği bir türkü var. E diyor ki belki de üç beş yaş senden büyüğüm ama zincire vurulmuş diyor aslan gibiyim. Şöyle bir serbest dolaşalım. Evet. Saçımın akına bakma sultanım, on sekiz yaşına girmiş gibiyim. Saçımın akına bakma sevdim, on sekiz yaşına hay hay girmiş gibiyim. Belki üç beş senden yaşlıyım ama hay hay, zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki üç beş yaş senden yaşlıyım aman, zincire vurulmuş as. Evet, bütün eller.
Sen küçüksün yarim, sevda bilmezsin. Şımartmışlar seni, gönül kırarsın. Sen küçüksün yarim, sevda bilmezsin. Şımartmışlar seni, gönül kırarsın. Seni sevdim desem desem belki kırarsın. Ondandır karşında dilsiz gibi. Seni sevdim desem desem belki kızarsın. Ondandır karşında dilsiz gibi. Bazı hatırlayıp sorsan ne olur? Bir selamın derdime derman olur. Sevdiğim dil benim il göz avrumdur. Ne yaptıysam yine unutul. Sizde ölüm olsaydı. Duymuyorsun değil mi?
Olmasaydı.
Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı. Olmasaydı. Bir dakika arkadaşlar. Bak şimdi. Ay akşamdan ışıktır. Gördün?
Ben de bunu çok anlamış değilim. Ben de programlarımda çok kokuyorum. Ay akşamdan ışıktır diyorum. Sanki askere giden erkekler değil de bayanlar. Bir tek bayanlardan ses çıkıyor.
Bir gel Muhammed buraya bakayım.
Değil mi? Ya erkekleri bıktırmışlar demek ki.
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Bunu biraz sayacaksın evladım. Evet.
Alıştıracağız Muhammed'i bugün.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler, saygılar sunuyorum. Seyhan kardeş sen biraz oturdun değil mi? Sıcaktır. Şöyle bir alayım sen, güzel bir elleri alalım, bir alkış alalım, bir alkış alalım. Ne okuyalım? Geldi bile.
Yine hareketli bir eser. Haydi bakalım.
Kırmızı gül goncasını bağlarlar deste. Kırmızı gül goncasını bağlarlar deste. Ben senin derdinden anam olmuşam heste. Ben senin aşkından anam olmuşam heste. Bir mektup yazdırdım anam o nazlı dosta. Bir mektup yazdırdım anam o zalim dosta. Acep ela gözlü yarim uyur mu şimdi? Beni bu sevdaya salan gelir mi şimdi? Ah, altın dişlim sırma saçlım, kara gözlüm uyur mu şimdi? Ah, altın dişlim sırmada saçlım, kara gözlüm uyur mu şimdi? Kırmızı gül goncasını bağlarlar sarı. Kırmızı gül goncasını bağlarlar sarı. Ben senin derdinden anam olmuşam zarı. Ben senin derdinden anam olmuşam zarı. Gündüz gelmiyorsun anam gece gel bari. Gündüz gelmez isen anam gece gel bari. Acep ela gözlü yarim uyur mu şimdi? Beni bu sevdaya salan gelir mi şimdi? Ah, altın dişlim sırma saçlım, kara gözlüm uyur mu şimdi? Ah, altın dişlim sırma da saçlım, kara gözlüm uyur mu şimdi? Ah, altın dişlim sırma saçlım, kara gözlüm uyur mu şimdi? Ah, altın dişlim sırma da saçlım,
Kara gözlüm uyur mu şimdi?
Çok güzel alkışlarınız bir kez de Halk Oyunları ekibi kardeşlerimiz için gelsin lütfen.
Evet, Sarı Marşı.
Onlar ayrı bir renk gerçekten. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin de ağzınıza yüreğinize sağlık.
Bu da güzel bir Kerkük türküsüydü.
Kerkük, evet.
Severek okumuştum.
Beste mi bu?
Beste e, değil, e, anonim bir eser.
Anne, e, oo, ben.
Abdurrahman Kızılay'dan dinlemiştim rahmetli. E, Allah kalan e, bütün ustalarımız uzun ömürler versin. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Abdurrahman Hoca'dan dinlemiştim ben bu güzel eseri.
Bana biraz kimi hatırlattı? Bediye Akartürk'ü.
Değil mi?
Değil mi? Öyle hani ona da selamlar gönderelim.
<laughs> Teşekkür.
O her hafta bizim programımızı izliyormuş.
Teşekkür ederim.
Selam deyince böyle alkış gitsin da.
Ellerinden öpüyoruz. Kocaman alkışlar Sayın Bediye Akartürk'e de kucak dolusu sevgiler.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Ben bugün evet bu kartı almamaya kararlıyım. Bakalım benim sonum ne olacak? Tabii ki. E, dedik ya Muhammed sen e, Allah nasip ederse asker hele gel bakalım evlat. E, ben şimdi evlat diyemiyorum ona. Özellikle bu akşam bir açıklık getireyim. Hep amcaoğlu amcaoğlu dedik. E, hep sokakta bana dediler ki ya amcaoğlu mu? E, yani oğlun mu? Şimdi Muhammed bizim orada e, burada hanımefendiler başta olmak üzere ben herkese hürmet sunmak istiyorum. Çünkü e, biz büyüklerimize karşı e, asla evladımızı hala ben bana hangi kafalı diyebilirsiniz. Ben hala e, çocuklarımı konuşturtmuyorum. Çünkü kültürümden onu görmüşüm, öyle yaşamışım. Evet ablacığım, aynen öyle, <laughs> aynen öyle. <laughs> Bizim ben gerçekten Vanlı olduğum, biz çok büyük bir ailenin mensuplarından birisiyim. Türkiye'nin en geniş aşireti diyebiliriz. Ve büyüklerimiz var. Ben oğlum dediğim zaman ve bütün aile programı izliyor. Oğlum dediğim zaman utanıyorum. Çünkü sadece buradan ibaret değil. Herkes bizi izliyor. O yüzden bugüne kadar hep amcaoğlu dedim, amcaoğlu dedim. Şimdi Muhammed evet, e, Aynur'dan olma Mehmet Öndül'ün oğlu. O yüzden iyi ki böyle bir evlat yetiş- yetiştirmişiz. E, valla bu akşam şöyle bir açıklık getirelim. Ne okuyacağım bize? Hareket mi?
Yok.
Slow, dertli.
Sıra. Aynen.
Peki. O zaman Muhammed Öndül sizlerle.
Sari susarımını marumet suyarımı Sari susarımını zelanet suyarımı Şevi su xevnamını zelanet su xevnamını Şevi su xevnamını zelanet su xevnamını Sari susarımını zelanet su yaramını Sari susarımını marume su yaramını. Devikan ye berjere marume kan ye berjere Devikan ye berjere delane kan ye berjere Sari susaramuni marumi su yaramını Şevi su xevnamuni zelani su xevnamuni Sari su saramuni delali su yaramuni Şevi su xevnamuni delali su xevnamuni. Teşekkürler, saygılar.
Teşekkürler. Ağzına sağlık. Şöyle bir kısa aradan sonra buradayız.